Annem koyun geri gidiyor.
Anne gitsin, boş ver. Anne o ne?
Eyvah, şarjı uyarı verdi ya. Mal indiriyorlar anne. Oo, bayağı dağılmış. Herkeslere selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime, Halime'nin Hayali kanalındasınız. Antalya Kepez bölgesinden sesimiz nereye ulaşıyorsa herkese, herkese bol neşeli, sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz. Küçük çobanımla beraber kamerada Zeynep var. Koyun otlatıyoruz. Havamız çok güzel ve yağmurlu ve ben böyle havaları çok seviyorum. Bayağıdan beri koyunları salmıyordum. Otlar hafiften hafiften çıkmaya başlamış. İşte beraberiz, hep beraberiz. Sizlerle de bu videomu paylaşmaktan gurur duyuyorum. Çünkü YouTube'da paylaşım yapmayı, hayatımda neler yaptığımı, koyun yapmak isteyen, köyde yaşamak isteyen insanlara da bir şekilde onları mutlu edebiliyorsam da benim için aldığım en büyük haz bu. Nezi abiye bir yol verelim. Geç Nezi abi. Sizler nasılsınız? Sizlerde ne var ne yok? Keyifleriniz nasıl? Ucundan bucundan bir nebze de bu videoları izlemek bile insana biraz huzur verir, insana biraz gönlünü okşar. Yapmak isteyen, böyle benim hayatım gibi hayatta atılmak İsteyen illaki vardır. Bizim sadece bol şansımız köyden şehire yerleşip sonra tekrar kesin dönüş olarak köye yerleşen Antalya'nın kendi yerli halkından olmamız, buranın yerlisi olmamız, işte tarlamızın, arazilerimizin bizim kendimize ait olması tabii ki çok büyük avantaj. Çünkü bu ekonomik devirde arazi almak çok fazla büyük paralardan dönüyor. Hayvan bir şekilde alınıyor. Yıllarını veriyorsun, kuzusundan kuzusundan ürettikten sonra bir sürü sürüye sahip olabiliyorsunuz ama işte o araziyi almak çok büyük paralara tekamül ediyor. Kirada da olmak da işte elinde avucunda biriktirdiğini sokağa atmak gibi bir şey oluyor. Rabbim isteyen herkese inşallah verir. Annem kuşuna yardım et bebeğim. Yağmur. Çatı yağmuru topluyor.
Anne gökkuşağı çıkmış. Sarı, mavi, mor. Anne, ne? Anne.
Anne.
Bekle.
Değişik bir çiçek. Altından yürüyor.
Anne bak. Anne.
Her şeyi oyuna dönüştürebilme gücü. İş başına!
Anne ipten geçemiyorum. Gel buradan.
İp değil annem o hortum hortum.
Dur anne şu sandalyede çıkalım.
<laughs> Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne.
Sıcak.
Şemsiyeyi aç. Kargalar düşüyor. Sıcak mı? Çok giydirdim ya annem ondan. Aa, anneciğim. Bir tane yere düşmüş. Bunu evimize dikelim mi? Bunu eve götürüp dikelim. Farklı bir çiçek. Kaktüs tarzında.
Anne beni eklesene.
Şarjda bitti işte. Benim küçük çobanım odun toplar da anasının çantasına koyar da anası ona güzellikler yapmaz mı? Sabahtan barbunya çıkardım arkadaşlar. Sobamızın yanında bir yandan onu kavruklayacağım. Bir yandan da hünerlerimizi döktürelim. Barbunya pişireceğim. Bir topaklık hamur yumurdum. Maydanozlu lorlu. Börek yapacağım. Uhramız. Mekanı hazırlamışız. Sobamızı yakmışız. Koyunları getirdik arkadaşlar. Yağmur bayağı bir hızlandı. Koyunları kapattık. Sesi kesildi hemen.
Yeğenim.
Şunu gösterelim anneciğim.
Anne yeğenim çıkacağım.
Ha.
Yeğenim çıkacağım.
Tamam, onları gösterdik bebeğim. Zeytin ve yanına da koyun peynirinden istedi. Onları da koyduk. Onlarla beraber indi yavrumuza ekmek yapacağız. Benim canavar kuşum çok acıkmış. Video çek diyorum. Karnımı doyurmadan çekmem diyor. Yarı yanık, yarı alaçiğli götürüyor. Acıkmış. Hamurumuz çok az arkadaşlar. Çok az bir unum kalmış. Yine belki yaparız da unum çok az diye yaptım. Yine un almam lazım. Yavaş. Boğazına kaçıracaksın. Yavaş ye bebeğim. Oy. Dur şeyi çekeceğim. Zeynep de bir yandan kendine ekmek yapıyor. Simit yaptı Zeynep. Şurada da barbunyamız pişiyor. Yemek yesin. Beni videoya çeksin. Değil, evet.
Annem kalk. Ayağa kalk. Şey yaparken, böreği çevirirken çek. Ayağa kalk bebeğim.
Allah Allah anne kalkamadım.
Kalk.
Hop. Anne kaldırsana şunu.
Dur. Geri gel annem. Biz gene şarja takılıyız da.
Evet.
Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Ay annem çekme. Ocak zobanın ateşin. Ne yapıyorsun anneciğim? Sevdiğin yemekler mi? Tamam bebeğim. Pişecek birazdan. Evet. Oo. Küçük çobanım. Teşekkür ettim. Bundan kere adın ekmekçi çoban. Ekmeği sen çeviriyorsun bundan kere.
İyisini getireceğim. Allah bereket versin.
Pis, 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 pis. Ne oldu senin ayağına ya? Pis, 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 pis. Zeynep ayağı yok diyor. Gel, ne oldu annem senin ayağına? Oo, sen çok ayıcık oluyorsun ha. Her de videoda çıkacaksın artık. Ha? Geçen de çektiğim kedi. Aynı kedi.
Arka ayağım yok önümde.
Ön ayağım arka ayağım birinin hiç yok. Çürümüş.
Ezilmiş herhalde. Zeynep gördü.
Benim kepek ekmek adamı getir, parası 8 milyonda. Gidiyor iki torba dolduruyor, getiriyor. Bir hafta sonra yine tekrar yine gidiyor. Bir de kocası, bir de kendisi, bir de çocuğu var.
25. Buyurun.
Buyurun buyurun.
Güzel. Tatlı.
İyiyim valla, sen sormalı, sen ne yapıyorsun?
Hey,
Şükür, bana da şükür.
Allah'ım iyilik sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arıncığını doyurmuş Zeynep.
Hepsi aynı değil mi?
Aynı bacım aynı.
Hepsi aynı abla, hepsi aynı.
Şöyle.
Zeynep ne yapıyor Zeynep?
Vallahi hani herhalde iyidir. Gezip durur herkes bildiğin var. Herkes evinde diyen hesap. Bir de ben şurada oturuyorum ya fazla hani. Yolda görürsün işte.
Kim Zeynep o?
Abonemiz.
Sabahtan beri bekliyor mu?
Evet.
Ana neredesin sen? Adı ne onun?
Yumak.
Yumak neredesin? Ona bak. Kafayı bir de orada yiyor bir de. Kafayı da dayıyor. Ay. Tam sevdirmeye alışmış kendini.
Evet. O da hemşire.
Yumak. Yumak. Pis, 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 pis. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun ya? Ben korkuyorum artık hayvanlardan. Kediden korkulur mu ya? Hı? Kediden korkulur mu? Gözleri güzel. Ana! Sen nasıl sevdiriyorsun kendini böyle bir? Anam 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 anam. Ayacığına ne oldu senin ya? Of of Allah. Tüh, bu yeni olmuş hani geçen hafta yoktu. Bu hafta iki konvoy yapıyoruz arkadaşlar. Bunları oradaki satlıkçı abiler kutuları atmış. Biz sobala yakmak için, sobamızı tutuşturmak için aldık. İki kasa domatesimiz geri geliyor maalesef. Satamadık. Bu hafta çok domates vardı. Geçen hafta bir de bitirdik ama bu hafta pazarımız biraz kötü geçti. Yeşillikler hep kaldı. İyi satılmadı.
Böyle kuzucukla beraber konvoy yapıyoruz. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.
Ama arabanın yürümesini bekliyor.